Yanlış hatırlamazsam meleklerin gökyüzünü kaplayacağı, yani böyle bir şey kıyametin alameti.
Bütün gökyüzünü kaplayacağını söylüyor. Bakın ayetler var bununla ilgili. Kur'an ayetleri var.
Kıyamette gerçekleşebilecek bir şey.
Yani mümkün değil. Yani geçmiş peygamberlerden soruyorlar. Evet bakın şimdi göstereyim.
Üstelik de yani meleklerin inmesi durumunda insanlar zaten hani meleklerin yalan söylemesi gibi bir durum söz konusu bile
Neyse evet.
Aklın itibarı yok.
Bakın şeytan, evet şeytandan Allah'a sığınırım.
değil yani. Tabii ki iman edeceklerdir.
Melekleri görecekleri gün diyor.
Hı hı.
Suçlu günahkarlara bir müjde yoktur. Yani melekleri gördüğü gün zaten belayı bulmuş oluyorlar.
Evet.
Evet evet.
Ve o gün melekler onlara derler ki size sevinçli haber yasaktır, yasak. Furkan suresi 22. Göğün bulutlarla parçalanacağı ve meleklerin bir indirilme ile indirileceği gün. Kıyamet vaktinde iniyorlar.
Kıyamet vakti, evet.
Evet.
İşte o gün gerçek mülk Rahman olan Allah'ındır. Şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler için oldukça bir zorlu bir gündür diyor Allah. Bakın.
Maşallah.
İnkar edenler için oldukça zorlu bir gündür. Hiçbir peygamber döneminde olmamıştır. Gökler meleklerden dolu. Ve herkes de kendi dilinden şu Mehdi'dir diyor. Mehdi de diyor ki ben Mehdi değilim.
Hayır, Mehdi değilim. Yani
Bütün melekler yalan söylüyor demiş oluyor o zaman. Olur mu öyle şey?
Maşallah. Evet. İnşallah.
Ve alıyorlar Mehdi'yi de hapse atıyorlar arkasından da.
Evet.
Olacak şey mi bu? Ve 313 tane de talebesi oluyor. Ve bütün millete baskı yapıyor. Kimse evlenmiyor, yaklaşmıyor Mehdi talebelerine. Tehlikeli buluyorlar. Hadislere belirtiliyor.
Evet.
Gökte melekler Mehdi müjdelerde böyle bir ortam olur mu?
Evet.
Ve derler ki ona bir melek indirilmeli değil miydi? Mehdi diyor ki
Cübbeli.
Cübbeli evet. Ve derler ki ona bir melek indirilmeli değil miydi? Melek indirilmeli değil miydi? Bunu kim diyor?
İnkarcılar.
İnkarcılar diyor, müşrikler diyor.
Evet. Evet.
Kime diyorlar?
Peygambere.
Peygambere diyorlar. Cübbeli ne diyor? Ona bir melek indirilmesi gerekir diyor. Yani o zaman inanırız diyor Mehdi olduğuna diyor. Başın üstüne bir bulut olur diyor. Bulutun üstüne de bir melek oturacak diyor. Bu Mehdi'dir diyecek diyor. O Mehdi'dir dedikçe Mehdi de ben Mehdi değilim, yalan söylüyorsun meleğe diyecek. Meleğe sen yalan söylüyorsun diyecek.
meleğe yalancı durumuna düşürecek.
Evet.
Yani böyle
Ya olacak iş mi şu?
Evet.
Mehdi'nin
Değil inşallah.
Yani tabii.
yapacağı bir şey değil mantıklı düşününce.
Tabii. Yani bu mantığa gelmiş olur o zaman. Ve çok hatalı olur. Yani ki umuyorum bu mantıkta değildir inşallah.
Tabii.
İnşallah.
Ona bir melek indirilmeli değil miydi? Eğer bir melek indirilseydi diyor Cenab-ı Allah. Elbette iş bitirilmiş olurdu. Yani belanızı bulmuş olurdunuz.
Tabii.
Ve sonra kendilerine göz açtırılmazdı diyor Allah. Mahvederdim diyor Allah.
Maşallah.
İnşallah. Melek inerse böyle olur diyor Allah.
Evet. Evet. Evet.
İnşallah.
Tabii, tabii.
Evet.
Biz imtihan ortamındayız.
Dediler ki bu elçiye ne oluyor ki yemek yemekte pazarlarda dolaşmaktadır. Yani sokaklarda, bahçelerde dolaşıyor ve yemek de yiyor diyorlar. Ona kendisiyle birlikte uyarıcı olacak bir melek indirilmesi gerekmez miydi? Hani bu diyor ya Mehdi'dir, uyarıyor halkı diyor ya.
Hı hı.
Bir melek olacak, melekler gökyüzünü kaplayacak, insanları uyaracak. Mehdi'nin üstünde olacak diyor. Halbuki bakın bunu müşrikler söylüyorlar.
Yani o zaman Mehdi'ye hani tövbe haşa ne ihtiyaç var melek gelecekse?
Yani artık mantık zaten her yerden gitmiş durumda.
Yani
Evet.
Ona bak, ona kendisiyle birlikte uyarıcı olacak bir melek indirilmesi gerekmez miydi diyorlar müşrikler, din düşmanları.
Evet.
Bize kavuşmayı ummayanlar dediler ki bize meleklerin indirilmesi, gökyüzünün meleklerle kaplanması ya da Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi?
hı hı.
Yani Allah'ı göster bize diyorlar. Haşa.
Haşa.
Andolsun onlar kendi nefislerinde büyüklüğe kapıldılar. Enaniyet kapladı onları diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Ve büyük bir azgınlıkla baş kaldırdılar diyor Allah. Furkan suresi 21'de. Ve derler ki ona bir melek indirilmeli değil miydi? Eğer bir melek indirilseydi elbette iş bitirilmiş olurdu da sonra kendilerine göz açtırılmazdı. En'am suresi 8. Onlara yalnızca Allah'a kulluk edin diye önlerinden ve arkalarından elçiler gelince dediler ki eğer dileseydi Rabbimiz melekler indirirdi. Nerede melekler diyorlar. Bundan dolayı biz sizin kendisiyle gönderdiğiniz şeyi inkar edeceğiz. Fussilet suresi 14. Eğer Mehdi'nin üstünde melek yoksa onu inkar edin diyor zaten Cübbeli'de.
Evet.
Yani o Mehdi değildir diyor, inkar edeceksiniz o diyor. Kardeşim Mehdi zaten Mehdi'yi iddia etmeyecek. Sen oturup onun o pazarlığa giriyorsun yani.
İnşallah.
Yani peki hangi peygamberimiz tövbe haşa melekle birlikte çıkmış?
O hiçbir peygamberde
Hiç peygamber evet.
Yani bütün tarihe baktığım zaman tüm peygamberlerimiz çok sıkıntılar yaşamışlar, çok mücadelelerle geçmiş hayatları.
yok yani. Evet.
Evet, zaten bir sürü mucizeleri varmış. Yani hani bakmayı bilen insan için meleğe gerek duymadan o mucizeler yeterli kanıtlar aslında.
Hayır, cahil insan. Şimdi melekler Hazreti Mehdi'nin yanında var ama görünmüyor. Peygamber Efendimizin mesela her Müslümanın yanında iki tane melek var.
Hı hı.
Evet.
Görüyor muyuz biz?
Hayır.
Görmüyoruz evet. Tabii.
Görmüyoruz.
Mümkün değil.
Cibril indiğinde bütün millet görüyor muydu? İnsanlar görüyor muydu?
Görmüyoruz evet.
Görmüyordu.
Evet inşallah.
Sahabeler görüyor muydu? Göremiyorlardı.
Göremiyoruz evet.
Vahiy geldiğinde Peygamber Efendimiz bir yere çekiliyordu değil mi? Üstünü örtü örtüyorlardı. Vahiy devam ediyordu. Ama insanlar göremiyorlardı
İnşallah.
İnsanlar göremiyor.
inşallah. Mesela Hazreti Cebrail Aleyhisselam, Hazreti Mikail ve 46 bin melek İmam Mehdi'ye yardımcı ve yoldaşlar arasında olacaktır. Ama görünmeyeceklerdir.
İnşallah.
İnşallah.
Görünmeden görev yapıyorlar. Gördü mü aklın ihtiyarı kalkar zaten.
Tabii tabii.
İnşallah. Evet. Ne kadar vaktimiz var?
Yaklaşık bir 10 dakikamız kaldı demişti az önce arkadaşlarımız ama tam olarak teyit edelim onu. Kaç dakikamız? 7 dakikamız varmış.
Varmış, tamam.
Hı hı.
Mehdi'nin kan akıtmayacağını söylemiştik. Evet. Müminler ancak kardeştir. Bu ayeti söyledik.
Evet.
Evet inşallah. Hazreti Mehdi aleyhisselam peygamberimizin adımlarını izleyecek sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı onun gibi olacak.
Maşallah.
Kendisine görünmeden, bakın hadis açıklıyor. Kendisine görünmeden ona yardımcı olan bir melek olacak.
Maşallah. Tam cevabı.
Peygamberimiz bak açıklıyor. Ki yani bu hadise bile gerek yok, zaten bilinen bir şey bu.
Değil mi? Evet.
Melekler görünmezler.
İnşallah.
Ne zaman görüneceği de bellidir.
Görünmezler, doğru.
Kıyamet anındadır.
Hı hı.
İnşallah.
Bitkini canlandıracak Mehdi, bitkin olan insanı canlandıracak ve zayıfa yardımcı olacak. Kim diyor bunu? Şeyh Muhyiddin Arabi Hazretleri söylüyor. Nerede diyor? Fütuhat-ı Mekkiyesi'nin 366. sayfasını söylüyor. Ehl-i Sünnet'in gözbebeği büyük alimlerden birisidir.
Evet.
Bu işin sahibinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'da Yusuf'a benzerlik vardır. Şöyle arz ettim. Sen bize bir gaybeti veya hayreti bildiriyor gibisin. Yani kaybolacaktır. Hazreti Yusuf gibi.
İnşallah.
Yani hapsedilecektir inşallah. Gaybetin sahibinde Hazreti Mehdi'de 4 peygamberin sünneti vardır. Musa'dan bir sünnet, Hazreti İsa'dan sünnet, Yusuf Aleyhisselam'dan sünnet, Muhammed Aleyhisselam'dan bir sünnet. Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun. Dedim ki Musa'nın sünneti nedir? Buyurdu ki çekinip dikkatle gizlenmek. Yani özenle gizleniyor ve çok itinayla geliyor. Dedim ki İsa'nın sünneti nedir? Buyurdu ki İsa'nın hakkında söylenenler onun hakkında da söylenecek. Nasıl İsa'ya mesela haşa gayrimeşru çocuk dediler, annesine hakaret edildi, değil
Evet. Evet.
Evet, evet,
mi?
Evet.
Baskı yapıldı, işte yalandır, çıkmayacak dendi, buna benzer bir şey.
evet, evet.
Evet.
Mehdi'ye de akıl almaz hakaretler ve iftiralar olacak. Bu söyleniyor. Dedim ki Yusuf'un sünneti nedir? Buyurdu ki zindan ve gaybet. Hazreti Yusuf gibi zindana girecek ve gizlenecek, gaybet.
İnşallah.
Dedim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti nedir? Buyurdu ki kıyametinde Resulullah'ın yolundan gidecektir. Yani onun sünnetine uyacaktır. Yalnız o Resulullah'ın eserlerini açıklayacaktır. Yani Kur'an'a tabi olacaktır ve sünnete tabi olacaktır. Dedim ki Allah'ın rızasını nereden bilecektir?
İnşallah.
Buyurdu ki Allah onun kalbine rahmetini nazil edecektir. Allah ona ilham edecek diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Mehdi ahkamda masumdur biliyorsunuz.
Hı
İnşallah.
Yani ne yapıyorsa doğru yapar.
Evet. İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Maşallah.
Ahkamda masumdur. Mesela İmam Zeynel Abidin aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bizim kaibimiz Mehdi ile Allah'ın Resulü arasında bir takım benzerlikler vardır. Nuh, İbrahim, Musa, İsa, Eyüp ve Muhammed aleyhisselam ve Ali peygamberlerin hep biri ile benzerliği vardır. Nuh ile uzun ömürlü olmasında, İbrahim ile doğumunun gizli olmasında Mehdi evde doğacak. Evinde doğacaktır.
İnşallah.
Ahiret bir ayrıcalık olarak.
Evet.
Halktan uzak durmasında, Musa ile korku hali, Musa gibi böyle sürekli gizlenecek. Mehdi'ye yönelik tehlikelerin yoğunluğuyla öldürme, tuzak kurma, tutuklanma, gözaltına alma gibi buna benzer.
hı hı.
İsa ile halkın onun hakkında ihtilafa düşmesi. Mesela bir kısmı diyor İsa gelecek, bir kısmı gelmeyecek diyor ya.
Evet.
Evet. Eyüp ile beladan sonra kurtuluşun yetişmesinde Hazreti Eyüp gibi çok çile çekecektir Mehdi.
İnşallah.
Ama bir sabır kalesidir o inşallah.
Hı hı.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Allah Hazreti Eyüp gibi Allah'ın rahmetiyle hepsinden kurtulacak inşallah. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Ali ile de kılıçla kıyamet etmesinde Resulullah'ın geçen gün anlattım. Resulullah'ın kılıncı teberrüken beline takılacak inşallah Mehdi'nin.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Hırkasını giyecek teberrüken.
Hı hı. Evet.
Sancağı.
Sancağı şerifi de eline aldın mı bütün İslam alemi yıkılacak.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Bak söylüyorum, yıkılacak. Yani baygınlık geçirenler, yani yüz binlerce insan baygınlık geçirecek. Göreceksiniz.
İnşallah.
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 Evet Allah.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kutsal emaneti olan mübarek sancağı, kılıncı ve hırkası Mehdi'nin yanında olmasıyla benzerliği vardır. Sadi Seyrefi der ki İmam Abdullah Cafer Sadık aleyhisselam'dan duydum. Şöyle buyurdu. Bu işin sahibinde Hazreti Mehdi'de Yusuf'a bir benzerlik vardır. Yine inşallah.
İnşallah.
Sağında Cebrail, Mikail ve İsrafil aleyhisselam sürekli yanında Mehdi'nin.
İnşallah.
Yani o yüzden baş edilemiyor Mehdi'yle. Baş edemezler. Ya çok kolay gibi zannedecekler, baş edemeyecekler.
İnşallah.